Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Ee, Minecraft Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu kaldığımız yer değil. Ee, bu bildiğiniz üzere yeni bölüm. Ee, geçenki serimizde bildiğiniz üzere taklaya gelmiştik en son. Onun sinirlenmiştim ve orada oyunu, seriyi bitirmiştim. İşte şimdi sinirim gitti. Yani sinirim şey oldu. Yeni seriye başlayayım dedim arkadaşlar. Bir daha başladım Minecraft'ta. Çift Minecraft olacak. Bir multiplayer olacak. Bir single player olacak. İki türde. İşte her iki türde de olacak. Daha önceden buraya geldim. Şu alanı düzledim. Toprak şey yani. Çimenleri kırdım gördüğünüz gibi. Şöyle kırıyorum hala. Sonra dedim e, yer altına sığınak yapayım dedim. Yer altına doğru inerken pat burada tünel gördüm. Tünel diyorum işte. E, maden buldum ilk bölümden. Tamam, gün daha yeni doğuyormuş. Şurada hemen koyunlar var. Ben koyunları öldürmek istiyorum. Şunları öldürelim arkadaşlar. Yatağımızı yaptıktan sonra hemen akşam olmasını bekleyeceğim ve yatacağım. Ki e, kaydetsin nerede olduğumu diye. Hemen şuradan bir olaya girelim. Ve e, biraz odun alalım. Odunlarla bir tane crafting yapıp dizelim oraya işte. Hatta ilk önce al işte ya. Şunları da ben şey yapmak istiyorum. Şöyle top. Şu hassasiyet yükselmiyor mu daha çok? Heh. Oha, çok oldu şimdi. Tamam, bu iyi. Şimdi arkadaşlar, burası tünel. Bak hala tünel diyorum. Şöyle boş odun kullanıyoruz. Şimdi şunları bir şunu alayım, şunu alayım. Tamam. Sen gel. Şunları şuraya koyalım. Aklım karıştı ya.
Hop yatak. Yatağımızdan önce hemen. Neler yapıyorsun sen ya? Şunu bir koyalım. Şunu bir alalım. Sen git. Sen gel. Hatta ev değil arkadaşlar. Öncelikle gidip biraz taş kasalım. Hemen maden inmeyeceğim. Ölürsem kötü olur. Ta nereden başlayacağım belli olmadığı için. Hile kullanmayacağım arkadaşlar. Hiçbir hile kullanmayacağım. Kullanırsam şey kullanırım belki. O öldüm ve envanter şeyleri gitmiyor ya, adını unuttum şimdi. Onu kullanmam. Kullanırım. Pardon, yanlış oldu. Onun bayağı yararı oluyor çünkü oyunda. Ne oldu lan? Biraz taş kasalım. Şu an büyük ihtimalle videoda siz çoğu şeyi göremiyorsunuz. Parlakta mı parlakta? Gördüğünüz üzere oyunu Türkçe oynuyorum. Bakta kaldım. Hemen yağmur mu geliyor lan? Yok. Hemen. Evet, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yeni mikrofon aldım. Snoopy S N sıfır on iki diye. Hem ucuz hem ses kalitesi çok güzel. İşte bütçemize de uygun dedim. Onu alayım dedim. on iki lira civarı bir şeymiş. Hoşuma gitti, aldım ben de. İşte şimdi gayet güzel arkadaşlar. Hmm, başka ne yapsam diye düşünüyorum. Bir tane daha hemen şunu yapayım. Şöyle bir tane başka kürek yapayım. Şurayı fullleyelim işte ya. Tamam, kazmam var zaten. Şimdi ben bir odun olayına girsem iyi olur. Şunu bir alayım. Şuradan bir olaya girelim. Şu odunları topladıktan sonra hemen bir ev yapımına geçeceğim. Evimi yapayım. Sonra olayları madende geçiririz. Çok güzel, şu an yirmi F P S diyordum ki ağzımı açtığım anda on üç F P S'e düştü. Euro Truck Simulator iki Multiplayer'ın e, indirime girdiği zaman alacağım. Şu yılbaşını bekliyorum. Kesin alacağım. Steam üzerinden Steam kartı varmış onunla.
Tabi gelecek varsa, tabi oyunu orijinal sürümü varsa gelsin. Takılırız. Ne diyeyim yani. Çünkü benim kimse de yok. Yani hiçbir arkadaşımda şu an E T S'nin şeyi yok. Orijinali yok. Hepsinde kirek, kraçk, kraçk var. Şimdi bu kadar odun benim, benim için şu an yeterli. Şuradan da odunlarımızı alalım. Tamam, hemen şurada ufak bir ufak çaplı bir ev yapalım. Tamam, güzel oldu. Kapısını şuraya vermek istiyorum. İki tane mi yapmak zorundayım? Aynen. Şurada bir büyük bir ağaç görmüştüm ben videoya girmeden önce. Ona bir bakmak istiyorum. Fideleri de alalım. Hazır gelmişken kum buldum. Kumu da alayım. Akşam cam için lazım olur. Topla topla. Yeter bu kadar. Şurada bir yerde gördüm ben o ağaçtan ya. Neredeydi o? Şurada mıydı acaba? Şuradaydı galiba. Oraya da bir gidelim. Mikrofon inşallah yani güzel, ondan eminim. Çünkü daha önceden deneme videoları yapıp sesimi kaydettim. Benim bildiğiniz üzere daha önceki kulaklığım, yani mikrofonlu kulaklığım şeydi. Ee, ne kaldı? Niye böyle bu ya? Daha önceki hmm, A dört için H S otuz markalı kulaklığı vardı bende. Mikrofonlu kulaklığı. Mikrofonu şey geldi bana, kötü gelmeye başladı. Çünkü sesimi çok şey, ses kalitesi çok güzeldi. Yani hoparlörün hakkını veriyordu yani. Ki heh, buldum. Burada niye bu var bu kadar ağacın içinde? İşte arkadaşlar o mikrofon artık beni şey yapmıyordu, sarmıyordu. Çünkü çok kötü kaydediyordu gibi geliyordu bana. Zaten kötü kaydediyordu. Yani en ufak bile sesim yükseldiği zaman e, baya kötü kaydetmeye başladı.
Yani bu da kötü oluyordu. Yani, yani önüne birden bir şey çıksan bir bağırıyorsun. Videoda sesin bok gibi çıkıyordu. O yüzden ben de yeni kulaklık almaya, kulaklık dedim yine. Yeni mikrofon almayı tercih ettim. Ve internette videolarını izledim. Çoğu kişi zaten çekmiş. Dedim almışken dedim bari güzel bir şey alayım dedim. Param da boşa gitmesin dedim. Gel dedim al dedim benim dedim. Çocuklarım dedim. Tam bu kovdum bana yeter. Benim evim bu taraftaydı değil mi? Giderek biraz onu kasalım. Şu ağacı aldım mı gidiyorum artık. Hadi gidelim. Benim evim şurada mıydı? Nerede? Aynen. Hemen evin ikinci şeyini çekeceğim. Sonra taklaya geliyoruz. Hatta şuraya gidip şunu kırayım. Şunu da kırayım. İçindekileri alayım. Şöyle ikinci katımızı çekelim. Büyük ihtimalle şu an farenin size çok fazla geliyor sesi. İnşallah iyi geliyordur diye düşünüyorum. İnşallah da iyi geliyordur. Yani güzel olur iyi gelirse. Şu ağaçları koyabilirsin. Okçu gelmesin. Aa, kapı yapmamışız. Kapıyı da yapmak lazım şimdi. Bence ilk önce crafting koyup şöyle bir kapı yapmak en iyisi. Oha, kaç tane odun çıktı. Bunlar da biliyorsunuz bir sekizde bir sekizde gelmiş yeni kapılar. Tamam, önümüzde pek kimse yok. bir sekizde geldi arkadaşlar bunlar. Yeni güzel kapılar. Bir sürü geldi zaten bunlardan. Biliyorsunuzdur. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Kastı yüzün galiba. Kast, kastığı için galiba. Orada kalsın artık. Şunu da çatıyı kapatayım. Ya ben niye hep böyle kötü şey yapıyorum? Bak ben yapmıyorum, oraya şey koyuyor, tahta koyuyor. Şunları da koyalım. Lanet olsun, koyamıyorum.
Orası açık kalsın, oradan ışık gelsin. Hatta şuraya geçeyim. Şuradan da ışık gelsin. Şimdi bizim maden şuradaydı galiba. Bakayım. Aynen, hemen şuraya kapı koyalım. Yerden tahta buldum, alırım. Bir madene giriş yapalım. Akşam akşam. Çünkü kömür lazım. Bence yatalım. Evet, en iyisi yatmak. Şuraya koyabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk gecemizi böyle geçirdik. Gayet güzeldi. Basit bir gece oldu. Bu bölümde ilk yapacağım şey arkadaşlar, bir tane daha chest yapacağım. Sonra bunları şuraya koyayım. <coughs> Oy. Dur bakayım, şu yumurtayı atayım. Bir şey çıkar belki. Çıkmadı. Şunun hepsini bir atalım. Sen gel, sen gel. Birkaç tane taş, birkaç tane de odun alsak yeter. Sen bire git, sen ikiye git. Ee, sen şuraya gel. Sen de şuraya gel. Tamamdır. Acıkmışız. Biz bir ocak yapalım. Evin ocağı yok. Ocağı da şuraya koyduk mu? Ocak var, kömür yok. Odun da yok. Şu yemekleri pişirmem lazım benim. Onun için de maalesef şu odunları yakacağım. Yani tahtaları yakmam lazım ki açlıktan geberip gitmeyeyim. Sonra hemen bir madene hızlı bir şekilde girip hızlı bir şekilde e, elmas vesaire şeyler bulmam lazım. Tamam, giriş güzeldi. Ne olur ne olmaz diye ben şimdi hızlı çıkarız mı karız. Şuraya bir merdiven çekeyim. Ki buradan hemen hızlıca çıkamıyoruz. Neden çıkamıyoruz? Tamam, artık çıkarız. Artık çıkarız. Ben kömür arıyordum ama demir buldum. O da işimizi görür arkadaşlar. İşte ilk bölümden demirimiz oldu.
Bildiğiniz üzere geçenki serimizde demiri alırken lavın içine düştük ve öldük. Ben de o sinirle kapatmıştım seriyi, bitirmiştim. Çok delice bir şey olmuş çünkü. Şu an siz hiçbir şey göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Her yerde demir var. Bana kömür lazım. Hala her yerde demir var. Hop kömür. Hemen ilk kömürümle size şöyle bir tane meşale. Buradan iyi bari kömür çıktı buradan bayağı bir. Aynen bayağı çıkacak buradan kömür belli. Bu kömürlerle işte ne yapacağız? Kömür ihtiyacımızı karşılarız buradan. Bu arada kanalda büyük bir ilerleme var. İzlenmelerde büyük bir ilerleme var. Ki ama izlenme var. Güzel de hiç şey yok. Abone sayısı çok az arkadaşlar. Galiba izliyorlar. Kimse abone olmuyor. üç yüz, üç yüz bir oluyor görüntülenme. Ama gene de benim, e, abone sayım on bir. En fazla on üç, on üçtü galiba en son. Geçmiyor yani on üçü. Lütfen arkadaşlar izledikten sonra abone olmayı unutmayın ya. Sıkıntı oluyor. İzliyorsunuz bari like atın, bir şeyler yapın. Bize sevinelim burada. O like gelmiş videoma da falan diyeyim. Dur şimdi yirmi iki tane şey çıktı. Şöyle yaparsak. Şuradan şunu alabilirsem sıkıntı olmaz, tamam. Şöyle meşale. Allah. Vallahi enderman sandım biraz önceki siyahlığı. Ki yine oyun bug'ıymış. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ki Creeper beni görmeyene kadar. Şöyle bir tane koyayım. Gel gel. Shut up man. Mob. Bir, bir blokluk yer kırdı ya. Şu demirleri topladıktan sonra yukarı çıkacağım. Yukarıda artık bölüm bitiririm herhalde. Çok uzun tutmaya gerek yok diye düşünüyorum. Tamam, bunlarla da olta yaparız.
Çok toplamaya gerek duymayacağım. Birkaç tane alsam yeter. Bir de ben böyle madenlere kendimi kaptırıyorum. Kaybolup gidiyorum sonra. Su. Kapatsam mı? Kapatmayayım. Geçen kapattım. Lava düştüm. Kaçamadan öldüm. Ben ileride bir şey gördüm. Siz de gördünüz mü? Ben ileride bir şey görüyorum. Şurada. Diamond in the sky. Evet arkadaşlar, ilk bölümden diamond'ımızı bulduk. Kaç tanemiş? Oo, bayağı var galiba. Aman altımızı kasmayalım. Ya burada patlayacak bir şeymiş şimdi. Var mı başka? Yok. Ben hemen yukarı çıkacağım. Yukarı çıktıktan sonra demirleri hemen eriteceğim. Erit, işte erittireceğim. Şöyle bir tane ışık atalım. Spawn olmasın burada. İyi var arkadaşlar. İlk bölümden burada mı geldim ben? İlk yani basket creeper kafam buluyorum ben. Ben diamond bulmuşum, sen geliyorsun beni öldürmeye çalışıyorsun. Niye bu kadar sevinmedim ben de bilmiyorum. Herhalde bilmiyorum ya, ben diamond öyle çok sevinmiyorum. Ama diamond bildiğiniz üzere güzel bir şey ve bunu ilk bölümden bulan tabii ki de ilk ben değilim. Tabii ki de iyi bari demirimiz var. Bakayım kaç tane var. yirmi altı tane demir var. Tamam ya, sıkıntı yok, toplarız o diamondları. De ben nereden geldim onu unuttum. Şuradan mı geldim? Aynen, meşaleler buradan devam ediyor. Burada kömürler var. Oğlum ben buradan geldim zaten, mal. Kendi kendime mal diyorum ben de. Şuradan creeper gelmiş. Galiba ben şuradan gelmiştim. Şöyle bok gibi taşlar geldi. Şuradan geldim ben ya. Hatta meşalemiz yoktu hatırladığım kadarıyla. Buradan değil. Şuradan gelmiş, tamam.
Şöyle şöyle meşale atalım. Ki kaybolursak ışıkları görürüz. Görebilirsek. Çıkarttık be. İyi lan, ilk bölümden Diamond'ı bulduk. Diamond in the sky. Kay kay. Şimdi gidip Diamond'ları toplayacağım. Sen bir bas git oradan. Demirleri hemen koyalım. Burada bir şey var mı? Pişmiş et var başka. Şunları bir atalım şuraya. Tamam, hemen pişince geri döneceğim ben. Evet arkadaşlar, üç tane demirimiz pişti. Onları alalım hemen. Hızlı bir şekilde. Şuradan çubuk, çubuk. Çubuk, ben buna çubuk diyeceğim. Çubuklarım, çıbıklarımızı aldıktan sonra demir kazmamızı yapıyoruz ve akşam olsun boş ver. Gidip o diamondları söküp alacağım oradan. Nereden gelmiştim ben? Şuradan gitmiştim galiba, evet. Şuradan şöyle atıl kurt yapayım bir. Hadi. İlk gördüğümde lapise sandım. Bak şuradan gidiyordum. Ben orada gördüm şunu. Şuraya girdim, dedim Allah Allah, hayal mi görüyorum acaba? Sonra bir daha çıktım şöyle. Bir baktım diamond. Koşa koşa yanına gittim. Hop bir diamond. Hop iki diamond. üç, dört, beş, altı. Var mı da? Galiba yok. Kaçıncı kattayız? otuz birinci kattayız. Çok güzel. Çok güzel bir katta bulmuşuz. Bu da demektir ki otuz birinci katta diamond var. Değil tabii ki de. Bence katla alakası yok arkadaşlar bu diamond'ın. İşte kazıyorsun çıkıyor. Aşağılarda. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kalın, ben devamını getireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kaçtım ben.